Başla. Hazreti Hamza'dan aldık biz bu haberi, Hak Resulüdür onun rehberi. Yetmiş sahabe vatanperveri, koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Yetmiş sahabe vatanperveri, koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Havadan karadan tuzak kurdular, acımadan hiç durmadan vurdular. Silahsız halka nasıl kıydılar, koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Uzun başkomutan haber verdi, çıkın sokaklara baş eğmen dedi. Ben de ölümüne geliyorum dedi. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Yediden yetmişe sokağa çıktı, dünya bu işe şaşırıp kaldı. Oyunlar zinciri çabuk bozuldu. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Canımız veririz, vatan vermeyiz. Dünya üstümüze gelse dönmeyiz. Kalleşlere bu vatanı vermeyiz. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. İki yüzlü canavarmış bilmedik, karşı durduk hiç geriye dönmedik. İki yüz elli bir şehidin verdik. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Birlikten güç kuvvet doğar derler, yiğitler şahlanıp sel gibi akar. Tankların önüne korkmadan yatar. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Kiminin ayağı yok, kiminin kolun, ayağa kalk uyuma, bu nasıl oyun? Tankların üstünden çakalı kovun. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Azıtmış kalleşler pusu kurmuşlar, kalleşlikte sırtlanları geçmişler. Polisleri diri diri yakmışlar. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden.
Ömer Halis Demir karşı durdu. Hainin alnından çabucak vurdu. Şehadet şerbetin orada içti. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. İşte Suriye yanında Irak, anlaşmış kalleşler yutuyorlar bak. Müslüman devletler uyuyorlar ah ah. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Aşık Sami der ki bu dünya yalan. Aşık Sami der ki dünya ters dönmüş. Kurt kuzu postuna mı girmiş? İki yüzlü canavarlar çoğalmış. Koşun kardeşlerim vatan düşmeden. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.